Arkadaşlar bugün döner evsanesi oynuyoruz. Ben Ahmet Mehmet'in kuzeniyim.
Evet arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber, beraber oynuyoruz. Arka plandan biraz ses geliyor. Kusura bakmayın. Ama bugün kuzenimle oynuyoruz.
Biliyorsunuz bizim o kadar iyi çekim şeylerimiz yok. Bu yüzden biraz kötü kal. Evet arkadaşlar, şimdi döner kesiyorum. Müşteri geldi. Ben bu ablaya ne ismi verelim? Ayşe ismi verelim bu ablaya. Bu ablanın adı Ayşe olsun mu?
Olsun. Ya bu da bu, bu da zaten hırsız.
Dilenci geldi.
Yok dilenci.
Dilenci geldi arkadaşlar. Dilenci bizden döner alacak ama para vermeyecek.
Arkadaşlar bunun ismi de bunun ismi de Yalaka, Yalakacı Dilenci Mahmut.
Pakize teyze. Bunun adı Ayşe olsun.
Bu da di, Yalaka Dilenci.
Pakize. Arkadaşlar bunun adı Ayşe olsun. Bunun adı da Fadime olsun.
Bu da dilenci. Hadi beklediler çok. Dilenciye vermeseydi.
Paramı ver.
Kaçıyordu ya hırsız. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Döner verelim. Evet arkadaşlar yirmi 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 like'a Brawl Stars videosu geliyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ve Akinator'a da istediğiniz şeyleri soracağız otuz like'a. Evet. Patateslerimizi.
Eğer otuz like gelirse Akinator, yirmi like gelirse Brawl Stars video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar e, otomatik kas döner kasma makinesini almamız lazım.
Arkadaşlar siz ne isterseniz biz o içeriği çekiyoruz. Bu yüzden sizin fikirlerinize çok önem veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Fikirlerinizi bize yorumlarda söylemeyi unutmayın.
Sizin fikirleriniz önemli.
Evet, sizin fikirleriniz bizim için çok önemli.
Aa, sümüklü çocuk geldi, burnuna bakın.
Bunun adını da Şaki yok. Bunun adını ne koyalım arkadaşlar?
Bu değil, diğer.
Arkadaşlar bu küçük çocuğun adını bu küçük çocuğun adını siz belirleyin yorumlarda. En çok hangi isim belirlenirse o ismi seçeceğiz.
Bu arada arkadaşlar yorumlara Minecraft oynayın veya P U B G oynayın falan yazın. Ona göre sizin istediğiniz oyunları oynayalım.
Ve arkadaşlar eğer sizin istediğiniz ismi seçmezsek üzülmeyin çünkü bir diğer kişiye de sizin istediğiniz isim vereceğiz.
Ama yine de biz sizin dediklerinizi yaparız. Yeter ki like atın. Abone olun. Arkadaşlar abone olun.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. İlk videolardan ilk sizin haberiniz olsun. İlk yorum atın, yorumunu sabitleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar on abone hedefimiz şu anlık. beş abone olduk bile. beş abone.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bir de arkadaşlar e, toplam tüm videolardaki like'ımız.
Şimdi arkadaşlar on beş saniyemiz kaldı. Biraz hızlı olmamız lazım.
Bir de arkadaşlar toplam tüm videolarımızdaki on beş falan. Yani.
Tamam, başka vermiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz hızlı bir şekilde.
Bitti zaten. Evet arkadaşlar.
Evet.
Tüm video, tüm videolardaki like'ımızın toplamı on dört on beş yapıyor arkadaşlar. Bugünün kazancı yüz on dokuz lira arkadaşlar.
Arkadaşlar ödülü almıyoruz çünkü video videodayız. Zaten biz videoda olduğumuz için reklam izlemeyi sevmiyoruz.
Aynen.
Dükkana gidelim bakalım.
Evet.
dört yüz yetmiş T L'miz varmış. Meyve suyu alabiliyoruz.
Hayır.
Bu çok kötü.
Alma. Ama biz otomatik otomatik döner makinesini alacağız.
Bence meyve suyu alabiliriz. Evet. Bence onu almayalım.
Onu alalım. Biz bir kere.
Arkadaşlar niye alma, ne almamızı istiyorsanız söyleyin. Biz ne isterseniz onu alacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ama e, şey döner efsanesindeki tüm eşyaları almadan oyunu bitirmeyelim.
Evet.
Tüm eşyaları alalım.
Bütün eşyaları alacağız. Sonra da oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar eğer oyunu bitirdikten sonra tekrar oynamamızı isterseniz söyleyin. En baştan yaparız.
Yorumlara yorumlara yazabilirsiniz tekrar oynamamızı için. Evet, sizler için tekrar oynayabiliriz.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Arkadaşlar çekmemizi isteriz, içerikleri bize söyleyin, biz çekeriz.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar bize mesela Minecraft en çok Minecraft mı denildi? Ben size derim mesela Minecraft yirmi abonede çekelim. Çünkü Minecraft çok emek veriliyor ve emeklerin boşa gitmesin, yirmi like'da Minecraft'ta başlayacağız arkadaşlar. yirmi abone ve yirmi like.
Bu dilenci bizden kaçıyor sürekli.
Evet ama parayı alırız yani.
Aa, Remzi, a-, Remzi abi geldi. Oo, bakın arkadaşlar bunun abinin adı Remzi.
Remzi abi.
O Arap Arap bacımız geldi.
Aa, Arap biri geldi.
Ben bunu Arap bacı diyordum. Ben de oynuyordum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir sonraki hedefimiz döner, otomatik döner makinesini almak. Bir arkadaşlar hızlı ve seri ilerliyoruz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar dediğim gibi
bence biz çok seri ilerliyoruz. Bayağı iyi ilerliyoruz.
evet.
Baksanıza bir sürü müşteri kastık yani.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar birimiz patatesi kızartıyor. Birimiz e, o yemekleri koy, şey içindeki sosları koyuyor. Birimiz döneri kasıyor arkadaşlar.
Çok iyi ilerliyoruz. Siz tabii bilmiyorsunuz arkada ne oluyor. Ama biz arkada bir işbirliği yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Arka Arkadaşlar bir de bir sonraki hedefimiz otomatik döner makinesini almak değil mi? Hı.
Evet. Otomatik döner makinesini almak istiyoruz. Ama eğer sonra başka bir şey istersek alırız. Ve siz ne isterseniz onu alalım arkadaşlar.
Aa bakın bu çocuğun bunun aklı.
Evet arkadaşlar sümüklü Şaziye ge- çocuk geldi.
Simitli çocuk.
Anlaştık.
Şu teyzeye ver, çok bekledi. Ha yok. Şu çocuğa. Elinde.
Annen az para vermiş. Dönerin fiyatı üç lira değil beş lira çocuğum. Arkadaşlar herkes az para veriyor ya.
Arkadaşlar altı lira oldu.
Çocuklar aksık. Çocuklar az getiriyor parayı, ondan sonra anneleri az veriyor. Paranın bir kısmını harcıyorlar, sonra döneri almaya yetmiyor işte, yaramazlık yapıyorlar.
Arkadaşlar bu seriyi bitirmeden oyunu da bitirmeyiz yani, haberiniz olsun. Güzel bir seri olacak. Tüm eşyaları alıp bayağı iyi ilerleyeceğiz. İkinci videodan şu bıçağı alabildim. Bir de patatesi hızlı kasma şeyini aldım.
Arkadaşlar çekmemizi istediğiniz içerikleri söyleyin, biz onları çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. on iki saniye var.
Şu dilenciye verelim. Şu ablaya vermeyelim çünkü iki taneyi yetiştiremeyiz.
Tamam yeter. Tamam daha yapmayalım. yedi saniye var.
Arkadaşlar biz bayağı iyi kastık.
Aynen aynen. Kaç lira kazancımız var? üç yüz milyar yüz.
Bakalım. O on üç kişi ağırlamışız.
yüz kırk lira.
Şimdi arkadaşlar reklam izleyelim çünkü yetmiş T L bayağı iyi bir para. Evet arkadaşlar reklam izledik.
Evet arkadaşlar reklamı izleme, bunu izledik. yetmiş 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 lira için altmış saniyelik reklam izledik. Evet. Şimdi bakalım, yine bir bakalım. Aa bayağı iyi şeyler
Hmm.
Döner
Bence kola makinesi
geldi.
yedikten sonra sindirime
alalım.
Yok ya.
ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize
Niye?
Arkadaşlar karar versin bence. Neyse.
Bence meyve suyu alalım.
serinletici
Meyve suyu çok
Gözümüzü
portakal suyu.
kasıyor.
kapatalım bir dakika. Bu ne işe yarıyor?
Bu sıcaklık malzemeleri ekmeğe daha
O çok gereksiz arkadaşlar.
Malzemeleri daha az ekle. Bence bu çok gerekli. Malzemeleri, malzemeleri üç adımda eklemek yerine iki adımda.
Çok gereksiz.
Arkadaşlar mı?
Arkadaşlar biz video çekmeden önce ne yaptın Mehmet?
Aldım. Aldım. Bir şey olmaz. Bence içecekleri alalım. Döner.
Bence de alalım.
Bunu da alalım. Dönerin fiyatını arttıralım.
Serinletici portakal.
Ben dönerin fiyatını arttırmak üstündekilerini seçmek daha tercih ederdim. Onu isterdim.
Arkadaşlar bak şimdi bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bak şimdi hani normalde üç adımda basıyorsun ya, şimdi ikide doluyor.
Evet.
O yüzden mantıklı bence.
Mantıklı ama ben onu onun yerine kola makinesi alabilirim.
Zevkle.
Çünkü kola makinesi e, çok fazla kola isteyen var.
Bak burada artık
Kola zaten çok tüketiyorlar insanlar.
bak Büşra,
Zararlı ama herkes tüketiyor kolayı.
sen sen döneri şey yapsana, Büşra döneri yapsın.
Evet.
Burada daha hızlı ben şimdi.
Yanlış söyledim.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kestim döneri.
Bir içecek bir döner. Tamam. Acayip iyi. Şimdi iki adımda daha hızlı ve daha iyi. Meyve suyu zaten dönerin fiyatını artıracak. Buna da ver gitsin.
Ne istersen.
Evet. Arkadaşlar bazen içindeki bazı malzemeleri koyamıyoruz, görmüyoruz. Hey, eksik verdin Muhsin abi. Arkadaşlar Muhsin abi eksik verdi. Müdür bize kızacak şimdi.
Döner, döner az kaldı, sen yine devam et.
Müdür bize kızacak. Az para vermişsiniz. Arkadaşlar Muhsin abi az para veriyor. Sonra şu adam çok sinirli.
Bir daha Muhsin abiye döner möner yok bir daha. O bak baya para verdi. Bir tane müşteriden bu kadar iyi çıktı. Dönerin fiyatını arttırdı.
Şimdi arkadaşlar Mehmet oynuyordu az önce. Şimdi ben aldım. Sonra da Ahmet alacak.
Evet arkadaşlar. Diğer tur ben alayım. Bir tur sen. Evet.
Zaten az önce de ben oynuyordum.
Arkadaşlar bence iyi, iyi ilerliyoruz. Evet.
Şimdi yoğurtları falan ayarlayın.
Yoğurt değil o, tuz.
Yoğurt mayonez mi?
Tuz tuz.
Bu.
Hı hı. Tuz o.
Hayır.
Tuz.
Ne tuzu?
Tuz o.
O mayonez.
Arkadaşlar bunu bilen yoruma yazsın.
Arkadaşlar bu mayonez mi, yoğurt mu?
Ya ona
Tuz mu? Ben bunu mayonez, mayonez diye biliyorum.
ona bakarsan mayonez olsa ketçap dökerlerdi. Ben bunu yoğurt diye biliyorum.
Bak ama bakın. Bir dakika şimdi size göstereceğim mayonez olduğunu. Bakın mayonez böyle gidiyor. Tuz olsaydı böyle böyle giderdi. Tabii siz nasıl gideceğini görmüyorsunuz ama şöyle gidiyor.
Gördün mü? Arkadaşlar sizce o mayonez mi tuz mu? Bilen yoruma yazabilirse çok seviniriz.
Bence mayonez. Ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu. Ekran.
Ha.
Arkadaşlar ekran küçüldü yanlışlıkla.
Bu büyütelim.
Dur.
Hayır ben biliyorum büyütmeyi.
Ben de biliyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Bir hata oldu arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Devam ediyoruz.
Şimdi döner şarkısını biraz dinleyelim. Olur mu?
Olur.
Arkadaşlar
Bir dakika, biz bu reklamı atlayayım. Döner döner.
girelim hemen. Günümüze başlayalım. Günümüz yarım kaldı.
Arkadaşlar ve
Niye öyle oldu bilmiyoruz.
son iki gün yapacağız. Çünkü videomuzun süresi doluyor. İki gün. on bir dakika olmuş bile. İki gün.
Şimdi Mehmet, Ahmet'e veriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi
Ne istersen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
Ahmet oynuyor.
Patatesleri falan hep A araba da ne isim verelim araba?
Arap bacı.
Ara tamam.
Olur mu? Olmaz.
Ara Arap bacıya da verelim arkadaşlar. Neyse öyle diyelim.
Arap bacı.
Arkadaşlar bu arada ma
Arap bacı sinirleniyor ve sinirlenince çok çirkin oluyor Arap bacı.
Al parayı. Arkadaşlar bu arada içecek vermeme rağmen az para veriyorlar. İçeceği boşaldık herhalde. Çok para vermiyorlar.
Şuna bakın arkadaşlar, dönerin fiyatı beş lira, üç lira değil. Bunlar eksik para veriyor.
Ama altın olanlar beş.
O altı. Sonra müdür bize kızıyor. Diyor ki niye bu kadar az para var? Niye olacak? Neyse arkadaşlar, biz hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Dönerlerimizi seri seri kesiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ama bak iki döner bir tane de meyve suyu istiyor. On.
Günümüzün bitmesine iki dakika var. Çok iyi ilerliyoruz bence. Çok iyi ilerleme kaydı.
Tabii ki.
Evet. Evet arkadaşlar. Bunlara da verelim, çok sinirlendiler.
Hepsini verelim.
Anlaştık.
Arkadaşlar patates azalmış.
Pardon.
Hemen patates de koyduk. Her şey tam gibi.
Süremiz azalıyor. Hızlı hızlı yapmamız lazım.
Evet süremiz
Evet arkadaşlar. Bu, bu, bugün de son.
bir dakika yedi saniye var. altı oldu. Bugün de son herhalde. Videomuzun sonuna gelecek bugün son. Evet arkadaşlar.
Bugün içinde videomuzu bitireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama seriyi devam ettireceğiz yani. İçiniz rahat olsun. Seri bölüm bitti.
İlk
İkinci bölüm arkadaşlar bu. İkinci bölümü zaten çekmiştik. Beklemede kalın, ikinci bölüm geliyor.
Tüm paraları alalım. Çünkü paralar sonra tezgahta kalıyor süre bittiğinde.
Aynen, ben bir kere unutmuşum.
Hırsızın açılmasına bakalım. Bakalım hırsız ne, ne zaman açılacak? Eğer hırsız bir, e, diğer bölümden bir bölüm sonra açılırsa o bölümü de oynarız. Hırsızı da açıp videoyu kapatırız.
Bu üç müşteriyi de yaparsak iyidir. İki artı. Parayı da al.
Zevkle.
Tamam azaldı.
Tamam tamam tamam, onunla uğraşma. Bırak şimdi.
Ama on dört saniye var.
Tamam, sen ablaya ver.
Bunu da yetiştirirsek iyidir.
Tamam ver. Bitti. Tamam, parayı al.
Evet.
Tamam arkadaşlar, bitti bence.
Ki yetişti.
Bence gayet iyi yaptık.
Yetişmez. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.